Devam ediyoruz arkadaşlar deyimlerimize. Bite off more than one can chew. Yani birinin çiğneyebileceğinden daha büyük bir parça ısırması, koparması. Biz buna Türkçe'de ne diyoruz arkadaşlar? Boyundan büyük işlere kalkışma. Biz farklı yaklaşmışız. Onlar bu şekilde söylüyorlar. Hani çiğneyemeyeceğin ya da yutamayacağın kadar büyük bir şeyi ısırma, koparma, boyundan büyük işlere kalkışma demek aslında. Hemen örneğimizi inceleyelim. You shouldn't have taken on such a big responsibility in the first place. You shouldn't have taken on. Üstlenmemeliydin. Should malı meli demekti. Devamında have ve fiilin üçüncü hali olduğunda geçmişe götürüyordu bizi. Üstlenmemeliydin ama üstlenmiş demek ki. Such a big responsibility. Bu kadar büyük bir sorumluluğu üstlenmemeliydin in the first place. En başta. Yani işin en başında bu kadar büyük bir şeyin altına girmemeliydin. I had warned you. Seni uyarmıştım, ikaz etmiştim. Not to, yapmaman için. Seni ne yapmaman için ikaz etmiştim? I had warned you not to bite more than you can chew. Yani çiğneyemeyeceğinden daha büyük bir lokma koparmaman konusunda ya da Türkçe ifadeyle boyundan büyük işlere kalkışmaman konusunda seni ikaz etmiştim, seni uyarmıştım. Warn somebody not to bite off more than they can chew. Yani çiğneyemeyeceğinden ya da yutamayacağından daha büyük bir lokma koparmama konusunda ya da boyundan büyük işlere kalkışmama konusunda bir yerini, birisini uyarmak şeklinde kullandık burada da. Farklı versiyonlarını tıpkı Türkçe'de nasıl boyundan büyük işlere kalkışmak ifadesini nasıl kullanabiliyorsak bunu da aynı şekilde kullanabiliriz. Bite the bullet var arkadaşlar sırada. Bullet kurşun, mermi demek. Bite ısırmak demek. Bakın ısırmakla çok ilginç şeyler türetiyoruz. Türkçe'de de böyle aslında benziyor. Hani mermiyi ısırmak. Bu ne demek? Arkadaşlar biz de Türkçe'de benzer bir şey diyoruz. Sık dişini diyoruz aslında. Hani bir zorluğa ya da meşakkate katlanmak adı ad, adına biz böyle söylüyoruz. Ya da hani e, sebat et, sabırlı ol, işte sık dişini diyoruz. İşte onlar da bite the bullet diyorlar. We all have to. Hepimiz zorundayız. Peki hepimiz ne yapmak zorundayız? Bite the bullet. Yani dişimizi sıkmak zorundayız. In these difficult days. Bu zor günlerde hepimiz dişimizi sıkmak zorundayız. Diyelim topyekün bir e, zorluğa katlanmamız gereken günlerden geçiyoruz ki korona günleri bunlardan e, biri. Ve böyle söyleyebiliriz. Bu günlerde hepimiz dişimizi sıkmalıyız şeklinde.
Bir sonraki örneğimize devam edelim. Blow off steam ya da blow off some steam şeklinde de görebilirsiniz. Arkadaşlar bu da içini dökmek ya da rahatlamak demek. Türkçe'de bu şekilde kullanıyoruz. İçini dökmek, hani içindekileri e, söyleyip rahatlamak ya da hani kafa dağıtmak gibi e, anlamları var. Hemen örneklere bakalım. Boxing is the best way to steam off, e, to blow off steam. Boxing is the best way. Boks en iyi yoludur. Neyin? To blow off steam. Yani rahatlamanın, kafa dağıtmanın, içini dökmenin en iyi yoludur. Ya da deşarj olmanın. Buna biz Türkçe'de böyle de diyoruz, doğru mu? Deşarj olmak, kafa dağıtmak gibi. Böyle kullanabiliriz. Ya da ikinci örneğe bakalım. Birazcık e, daha değişik bir örneğimiz var. Everyone needs a friend. Herkesin bir arkadaşa ihtiyacı vardır. Ama niçin? To talk to. Konuşmak için, yani sohbet etmek için ve blow off steam with sometimes. Bazen içini dökmek için. To blow off aslında şöyle birleşiyor. Everyone needs a friend to blow off steam with sometimes. Yani onunla birlikte hani kafa dağıtmak için ya da ona içini dökmek için bir arkadaşa ihtiyacı vardır. Biz bunu Türkçe'de şöyle söyleriz. Hani e, içini dökecek bir arkadaşa ihtiyacı vardır herkesin şeklinde. Burada da iki fiili bağladık. Konuşacak ve içini dökecek bir arkadaşa ihtiyacı vardır herkesin dedik. Blow off steam arkadaşlar. Deşarj olmak, kafa dağıtmak, içini dökmek gibi anlamları var. Bog standard var sırada arkadaşlar. Bu da hani sıradan demek. Hani normal, sıradan. Yani bir esprisi yok deriz ya Türkçe'de. Hani normal, sıradan bir şey bu yani. Hani çok da özel değil gibi. There is nothing special about that restaurant. Ya o restoranla ilgili pek de yani bir esprisi yok. Özel bir tarafı yok. There is nothing special about that restaurant. Yani o restoranın pek bir özel yanı yok. It's just bog standard. Yani sıradan, normal. Hani biz Türkçe'de böyle söylüyoruz. Yani bir esprisi yok. Sıradan, normal şeklinde. Bog standard ifadesi de bunun karşılığı arkadaşlar. Budge up var sırada. Arkadaşlar hani biraz kenara kay. Kay bakalım. Bana yer aç falan diyoruz ya işte Türkçedeki kay kenara ya da kenara kay. Kenara git. Bana yer aç. Birazcık e, kenara git gibi söylediğimiz ifadelerin karşıtı. Altında bir alternatifini daha yazdım. İkisini de kullanabilirsiniz. Hey budge up, make some room for us. İşte biraz yana kay, bize biraz yer aç. Ya da hey move over, birazcık ilerle, kenara kay. Make some room for us. Bizim için biraz yer aç. Yani bize yer aç diyoruz. Bakın biz Türkçe'de yer aç derken aç fiilini kullanıyoruz. Ama İngilizce'de make, bakın bu anlamı make sağlıyor. Make aslında böyle kullanıldığında Türkçedeki yer açmak ifadesinin karşılığı oluyor. Yani burada açmak fiiline dönüşüyor. O yüzden bu tarz ifadelerde motomot Türkçe düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Açmak deyince direkt aklımıza open gelmeyecek.
Son olarak klas bir yapı Builder's Tea, amele çayı ya da işçi çayı, çalışan çayı. Ne demek bu? Arkadaşlar, nasıl ki Türkiye'de çay çok büyük bir kültürse İngiltere'de de aslında ya da Britanya'da da büyük bir kültür. Biliyorsunuz e, İngiliz kahvaltı çayı falan meşhur. Onlar da çaya çok düşkün oldukları için böyle bir deyimleri var. Hani biz Türkçe'de katran gibi deriz ya, bir çay çok koyuysa ya da böyle çok demliyse katran gibi deriz. Onlar da arkadaşlar katran gibi ifadesini amele çayı diyorlar ya da işçi çayı, bu şekilde adlandırmışlar. You must have brewed the tea for too long. Arkadaşlar, brew demlemek demek. Hani suya koyup bir e, işte bir bitkiyi falan demlemek anlamında. You must have brewed. Yani demlemiş olmalısın the tea, çayı, for too long. Ya çayı biraz fazla demlemiş olmalısın. It tastes like. Tadı şöyle. Şöyle tat veriyor. Tadı nasıl? Like builder's tea. Yani amele çayı gibi olmuş ya da katran gibi olmuş. You must have brewed the tea for too long. Çayı çok uzun demlemiş olmalısın ya da çay çok demlenmiş olmalı gibi de anlayabilirsiniz. It tastes like, tadı şöyle, builder's tea, amele çayı gibi ya da katran gibi şeklinde.